Herkese iyi günler, hoş geldiniz. Benim konum fallop tüpleri ve periton kanseri. Periton vücudun en büyük seröz membranıdır. Yaklaşık 22.000 cm² yüzey alanına sahiptir. Parietal kısmı pelvis, abdomen, diyafragmanın bütün yüzünü kaplar. Visceral peritonda abdominal organları ve mezenteri kaplar. Tunika seroza ve subseroza olmak üzere iki katmanı bulunur. Tuba kanseri ve periton kanseri genelde metastatik hastalıklar olarak ortaya çıkar. Yani primer kanserleri oldukça nadirdir. Tuba kanseri genital kanserlerin %0,3 ila 1,6'sını oluşturur. Genç kadınlarda 100 binde 0,02, 70 yaş üzeri kadınlarda da 100 binde 1 ila 2 oranında görülebilir. Risk faktörü olarak kronik enflamasyon, infertilite, TBC salpenjit, tubal endometriozis, BRCA1-2 mutasyonu, özellikle BRCA1-2 %11 oranında, BRCA1 %11 oranında, BRCA2 de %5 oranında tuba kanserinde pozitif bulunmuş. Genetik mutasyon olarak da P53, HER2 neu ve c-MYC genlerinde gene mutasyon saptanabilir. Primer peritoneal tümörler ilk kez 1959 yılında tanımlanmış. Fakat mezotelyamadan ayırt edilmesi 1977 yılında olmuş. Tanıda en önemli şey her iki overin normal olması. Periton maligniteleri de biraz önce bahsettiğim gibi tuba maligniteleri gibi sekonder tümörlerdir, metastatik tümörlerdir. Primer mezotelyoma sık görülebilir. Bunun dışında primer peritoneal seröz karsinomlar görülebilir, düz kas tümörleri görülebilir ve orijini belli olmayan tümörler gene peritonda görülebilir. Metastatik lezyonları olabilir peritonun. İnflamatuar enfeksiyöz lezyonlar olabilir. Mesela TBC peritonit gibi. TBC peritonit özellikle batında yaygın asit yapar. Hem over kanseriyle hem de primer peritoneal tümörle çok sık karışan bir tablodur. Miliyer tarzda yayılım yapar. Ayrıca tanıda önemlidir. Tümör benzeri lezyonlar olarak endometriozis gene göz önünde bulundurması gereken hastalıklardandır. Şimdi semptomlar akut, subakut veya instantan olarak ortaya çıkabilir. Burada akut ortaya çıkan semptomlar asit, pleural efüzyon, bağırsak obstrüksiyonu, venöz tromboembolizm olabilir. Bunlar acil olarak değerlendirilip hemen yönetilmesi gereken semptomlardır. Subakut ortaya çıkanlar abdominal şişkinlik, idrar şikayetleri, yeme güçlüğü, bulantı, kusma, pelvik veya abdominal ağrı, vajinal kanama olabilir. Nadir olarak da servikal ve inguinal lenfadenopati ile hastalık ortaya çıkabilir. Rektal kanama olabilir. Paraneoplastik sendromlar, serebeller dejenerasyon, polinörit, dermatomiyozit, dik, hemolitik anemi, akantozis ve nefrotik sendrom bu hastalarda görülebilir. Bazen de bu hastalıklar özellikle primer peritoneal tümör, adneksiyal kitle ile ortaya çıkabilir veya cerrahi sırasında başka bir sebeple yapılan cerrahi sırasında instantal olarak saptanabilir. Bazen de yaptığımız pap smear'de atipik glandüler hücreleri görerek tanı koyabiliriz.
Diagnostik değerlendirmede mutlaka pelvik muayene, tümör markerları, transvajinal ultrasonografi, bilgisayar tomografi, MR kullanılabilir. Tomografi ile MR primer debulking mi yapalım? Yani primer olarak cerrahi yaparak tümörün tamamını çıkaralım mı? Yoksa neoadjuvant kemoterapi verip interval debulking mi yapalım? Onun kararını vermede bize yardımcı olacaktır. Bazen hasta yaygın asitle gelir. Asit sitolojisi yaparak tanı koyup hastayı tedavi için yönlendiririz. Bazen de kemoterapi vereceksek hastaya mutlaka doku biyopsisi gerekir. Organ saptamak için. O yüzden periton veya omentum biyopsisi yapmak gerekebilir. Ayırıcı tanıda adneksiyal kitlenin varlığı ya da yokluğu bizim için önemli. Burada adneksiyal kitle varsa malign mi benign mi mutlaka bunu saptamak gerekir. Bunu ultrasonografi ile, tümör markerlarıyla, MR'la ya da tomografi ile saptayabiliriz. Primer overden ya da tubadan mı kaynaklı ekstragenital bir hastalık mı var? Bunu gene saptamak önemli. Adneksiyal kitle yoksa mutlaka bunlarda asit ya da pleural efüzyon olur. Asit sıvısından ya da pleural efüzyon sıvısından örnek alarak gene tanı koymaya çalışabiliriz. Postmenopozal kanaması olan hastalarda da uterin patoloji açısından değerlendirilmesi önemlidir. Şimdi adneksiyal kitle varlığında ayrıca tanıda ovaryan tubal, ekstra ovaryan, ekstra tubal veya non-jinekolojik sebepleri mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Burada ovaryan benin over kistleri olabilir, endometriom olabilir, kist adenomlar olabilir, benin ovaryan germ hücreli kitleler olabilir, seks kord stromal tümörleri olabilir. Malin de overin tüm malin kitleleri ayrıca tanıda göz önünde bulundurması gerekir. Tubal faktörlerden ektopik gebelik, hidrosalpinx gene benin sebepler arasında görülebilir. Bunun dışında tubanın malin hastalıkları gene göz önünde bulundurması gerekiyor. Ekstra ovaryan ve ekstra tubal benin sebepler bu paraovaryan kistler, paratubal kistler, uterin leomiyomlar, tuba ovaryan apseler gene göz önünde bulundurması gerekiyor. Malin olarak da endometriyumun overe ve tubaya metastazı görülebilir. Non-jinekolojik sebepler arasında en önemlisi pelvik böbrek, pelvik apse, mesane divertikülü, üreteral divertikül, peritoneal kistler, sinir kılıfı tümörleri görülebilir. Malin hastalıklarda da gene bağırsak kanseri, apendiks kanseri, memenin, kolonun ve diğer batın içi organların metastazı görülebilir. Serum biomarker olarak CA125, CA ve CA19-9 kullanılabilir. Human epididymal protein 4, alfa protein gene diğer kullanacağımız biomarkerlardandır. Cerrahi tedavide biraz önce söylemiştim. Primer sitoredüksiyon, hastayı görüp direkt cerrahi almak. İleri evre optimal sitoredüksiyon yapılamayacaksa bunlara kemoterapi veriliyor. Neoadjuvan kemoterapi. Sonrasında cerrahi alınıyor. Bu interval sitoredüksiyon olarak isimlendiriliyor. Nüks yapmış hastada primer tedavisi tamamlanmış, nüks olan hastada yapılan sitoredüksiyonu da sekonder sitoredüksiyon olarak isimlendiriliyor. Optimal sitoredüksiyonda amaç sıfır tümör, hiç tümör kalmaması. Burada rezidü hastalık 1 santimin altında ise optimal sitoredüksiyon olarak kabul ediliyor. 1 santim üzerinde rezidü hastalık kalırsa bu da suboptimal sitoredüksiyon olarak kabul ediliyor. Metastatik hastalık için değerlendirme önemli. Burada hasta debulking için uygun mu? Hangi hastaya adjuvant tedavi verelim, kemoterapi verelim? Bunun kararını vermemiz gerekiyor. Bunun için fizik muayene, bilgisayar tomografi, MR gibi görüntüleme yöntemlerini gene kullanabiliriz. Hastalığın yaygınlığını değerlendirerek sitoredüksiyona uygun mu değil mi karar verebiliriz. Sitoredüksiyona uygun olmayan hastalarda da mutlaka işte 3-4 kür kemoterapi sonrasında interval debulking yapılabilir. Bazen sıvısı olan hastalarda, asit sıvısı veya pleural efüzyon olan hastalarda sıvı örneğinden çalıştığınız materyalde tanı koyamayabiliyorsunuz. O zaman yapılması gereken ya perkütan hastaya trukat biyopsi yapılabilir ya da yapılamayacak düzeyde ise ya da herhangi bir şekilde bir kitle saptanamıyorsa tanısal laparoskopi yaparak doku örneği alınabilir. Şimdi cerrahi için hasta seçiminde Fagotti skorlaması var. Burada 7 parametre var. Hangi hastayı cerrahi alalım direkt, hangi hastaya neoadjuvan kemoterapi verelim? Bunu ayırt etmek önemli. Burada Fagotti skorlamasında 7 parametre var. Her parametre 2 puan. Skor 8'in üzerinde ise suboptimal sitoredüksiyon riski yüksek. Bu yüzden bu hastaları neoadjuvan kemoterapiye yönlendirmek gerekiyor. Diğer bir skorlama sistemi peritoneal kanser indeksi. Burada yaklaşık olarak 13 bölgeye ayrılıyor batın. Bu 13 bölgedeki tümör varlığına göre 0'dan 3'e kadar şey yapılıyor, skorlanıyor. Buradaki skor 24'ün üzerinde ise komplet bir cerrahi yapmak mümkün olmuyor ve hastayı mutlaka neoadjuvan kemoterapiye yönlendirmek gerekiyor. Şimdi primer tubal kanser, primer peritoneal kanser ve over kanseri evrelemesi ve tedavisi, cerrahisi aynı. Burada NCCN guideline'ını size anlatacağım evreleme için. Evre 1'de hastalık overde sınırlı. Evre 1A'da tek overde sınırlı, kapsül intak, batın yıkaması negatif. Evre 1B'de her iki overde hastalık var. Gene batın yıkaması negatif, kapsülde tümör infiltrasyonu yok. Evre 1C 1'de cerrahi sırasında rüptür olan hastaları bu gruba sokuyoruz. Evre 1C2'de cerrahi öncesinde kapsül rüptürü olmuşsa bu olgular gene bu sınıfa giriyor.
Peritonal yıkamada malin asit sıvısı varsa bu da evre 1C3 olarak isimlendiriliyor. Evre 2'de hastalık pelviste sınırlı. Evre 2A'da uterus veya fallop tüplerinde hastalık var ya da overde hastalık var. Evre 2B'de pelvisteki diğer organlarda tümöral hastalık bulunuyor. Evre 3 3A1 lenf nodu pozitifliği. Burada lenf nodları pozitif ama histolojik olarak pozitif. 3A1I 10 milimin altında tümöral büyüklük varsa bu gruba giriyor. 10 milimin üzerinde tümöral büyüklük varsa lenf nodunda bu da 3A1II'ye giriyor. 3A2'de 2 santimin altında üst batında tümöral implant var. Evre 3A2'de mikroskopik hastalık var üst batında. Evre 3B'de 2 santimin altında tümöral implant var. Evre 3C'de de 2 santim üzerinde üst batında tümöral implant bulunuyor. Burada şöyle inguinal lenf nodu olması evre 4B olarak isimlendiriliyor. Diğer şeylerden farklı olarak bunu da gene akılda tutmak gerekiyor. Tedaviye bakacak olursak evre 1A, evre 2A'da primer sitoredüksiyon buradaki amaç. Pelvik hastalığın maksimal sitoredüksiyonu yapılıyor. Üst abdomen ve retroperitoneal alanlar okült gizli hastalık için mutlaka değerlendiriliyor. Burada hastalık pelviste sınırlı olmasına rağmen gizli bir hastalık için mutlaka üst batına da bakmak veya kontrol etmek gerekiyor. Burada abdomen gamgüm insizyonla açılıyor. Batın yıkama sıvısı veya asit örneği alınıyor. Tüm peritoneal yüzeyler değerlendiriliyor. Kuşkulu alanlardan biyopsi alınıyor. Hastaya TAPSO, omentektomi, pelvik paraaortik lenfodiseksiyonu yapılıyor. Evre 2B'nin üzerinde ise burada amaç pelvik retroperitoneal hastalığın maksimal sitoredüksiyonunu sağlamak. Yani tüm abdomendeki, pelvisteki tüm tümörel hastalığı çıkarmak. Mutlaka asit sıvı örneği almak gerekiyor. Burada kuşkulu büyümüş veya preoperatif görüntüleme saptanmış tüm lenf nodlarının çıkarılması çok önemli. Bunlarda <clears throat> bağırsak rezeksiyonu, splenektomi, apendektomi, peritonektomi, parsiyel hepatektomi, parsiyel gastrektomi, distal pankreatektomi yapılabiliyor. Aynı zamanda apendektomi, diyafragma peritoneal yüzeylerin strippingi, parsiyel hepatektomi, gastrektomi, kolesistektomi, parsiyel sistektomi, üreteroneosistostomi gibi işlemler yapılabiliyor. Yani buradaki amacımız şu: nerede tümör varsa tümörü çıkarmak, sıfır tümör bırakmak.
Genellikle peritoneal kanserlerden sonra ya da periton invazyonu olan hastalarda cerrahi sonrasında, sitoredüktif cerrahi sonrasında HIPEC hemen hemen standart bir tedavi olarak kullanılıyor. Hastanın yaşam koşullarını iyileştiriyor ve hastalıksız sağ kalıma olumlu katkısı var. Şimdi peritonektomiye bakacak olursak burada periton ile ilgili malignitelerde sitoredüktif cerrahinin ilk basamağı peritonektomi. Burada peritonektomi prosedürünü ilk tanımlayan Sugarbaker. 1997 yılında bunu tanımlamış. Burada klemplerle diyafram altındaki periton tutuluyor, eleve ediliyor. Burada diyafram kasını görüyorsunuz. Yukarıya doğru tüm periton eksi ediliyor. Yani pelvisten başlayarak üst batın ve diyafram peritonu tamamen soyuluyor. Burada gene sol diyafram kasının soyulmuş halini görüyorsunuz. Burada sağ diyaframın soyulmasını görüyorsunuz. Diyafram kası burada, periton burada tümörle kaplı. Burada gene omental bursanın strippingini görüyorsunuz. Şimdi peritonektomideki ilk başlangıç noktası insizyon. Göbek altı medyan, göbek üstü medyan insizyon açılıyor. Yani pubisten şeye kadar, ksifoide kadar. Peritona girilmeden hemen peritonun üzerinden ilerleyerek, koterle ilerleyerek tüm periton, tüm batın peritonu, pelvik periton ve diyafragma peritonu total olarak çıkarılabiliyor. Burada yine cerrahinin başlangıcını görüyorsunuz. Burada batın insizyon yapılmış, periton açılmadan diseksiyon yapılıyor. Bu diyagramda soldaki diyafragmanın gene diseksiyonunu görüyorsunuz. Burada diseksiyon sonrası görüntü görülüyor.
Bunu geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Peki karaciğer üzerindeki Glisson kapsülü üzerinde tümör varsa ne yapmak gerekiyor? Burada da Glisson kapsülü total olarak çıkarılabilir. Total olarak eksize edilebilir. Fakat burada hem kanamayı azaltmak hem de cerrahi sınırda doku nekrozu yaparak geride tümör bırakmamak için elektrik enerjisi kullanmak önemli. Sağ subfrenik peritonektomide burada frenik arter ve ven korunması gerekiyor. Hepatik arter, sağ hepatik ven ve vena cava bu alanda çok yakın. Hemen şurada hepatik arter vena cava'yı görüyorsunuz. Bu diseksiyonda dikkat etmek gerekiyor injuriden kaçınmak için. Burada da hepatoduodenal ligamanı görüyorsunuz. Bu şurada gördüğümüz hepatoduodenal ligaman. Bunun içerisinde 3 tane yapı var. Koledok, hepatik arter ve portal ven. Bu hepatoduodenal ligamanın üzerinde de tümör olabilir. Buradaki peritonu çıkararak altta bu yapı içerisindeki damarları koruyarak, yapıları koruyarak diseksiyon yapılabilir. Burada safra kesesini görüyorsunuz. O da gene çıkarılabilir. Burada gördüğümüz lesser omentum. Gene lesser omentum üzerinde tümör görülürse bu periton eksize edilerek tamamen çıkarılabilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. O da sol hepatik arterden köken alan aksesuar sol hepatik arter. Bu arteri yaralamamak gerekiyor. Burada gene hepatoduodenal ligamanı görüyorsunuz diseksiyon sonrası. Periton eksize edilmiş. Tamam, bunu da geçiyorum. Burada omental bursayı görüyorsunuz. Burada gene tümör varsa periton total olarak çıkarılabilir. Buradaki problem ne? Vena cava bunun altında. Yani siz biraz derine gidecek olursanız vena cava'yı yaralayabilirsiniz. Ciddi bir kanamayla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden bu omental bursa tabanının soyulmasında çok dikkat etmek gerekiyor. Tehlikeli bir alan. Bunu geçtim. Pelvik peritonektomi. Bu peritonektominin diğer bir safhası. Burada spesmende mutlaka pelvik periton olması gerekiyor. Sigmoid ve rektumun üst parçası burada gene oluyor. Uterus ve overler bu spesmende oluyor. Burada gördüğümüz işte uterus, overler ve tüm pelvik peritonu görüyorsunuz. Douglas peritonu dahil tüm periton burada.
Şimdi diyafragma rezeksiyona bakacak olursak, diyafragma ana respiratuar kasımız. Burada santral tendon var. Şu gördüğümüz alan santral tendon. Burası diyafragma kasların yapışma alanı ve en böyle hassas nokta burası. Genelde rüptür olursa diyafragma stripping sırasında rüptür bu alandan kaynaklanıyor. Karaciğer diyafragma peritonektomi sırasında özellikle burada vena cava'yı ve hepatik arteri görüyorsunuz. İleri derece traksiyon yapılırsa ya da ileri derecede aşağı doğru ittirilirse bu hepatik arterde kopma ortaya çıkabiliyor. O yüzden traksiyon çok dikkatli yapmak gerekiyor. Çünkü bu vena cava'nın önüne diren oluyor sağ hepatik arter. O yüzden oldukça dikkatli olmak gerekiyor. Tamam. Burada diyafragma peritonektomi sırasındaki problemlerden bir tanesi de peritonektomi mi yapalım, peritonu çıkaralım mı yoksa peritonu total, yani diyafragma eksize ederek total eksizyon mu yapalım? Bunu saptamak çok zor. Yapılan preoperatif görüntülemelerde de mesela tomografi yapsak diyafragma tutulumunu gösteriyor ama invazyon derinliğini göstermiyor. Bu yetersiz kalıyor. O yüzden daha çok ameliyat sırasında buna karar vermemiz gerekiyor. Plevral hastalığı saptamak istersek VATS dediğimiz görüntüleme işlemi gene yapılabiliyor. Mutlaka full thickness rezeksiyon yapılması gerekiyor. Rezeksiyon yapılacaksa da tüm geride tümör bırakmadan tüm diyafragmanın çıkarılması öneriliyor. Burada diyafragma peritonektomi yaptığımızda pleural efüzyon, pulmoner emboli, pneumotoraks, pulmoner infarkt ve pnömoni gibi komplikasyonlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Aslında benim birkaç tane video da var ama onları da göstereyim. Bu hepatoduodenal ligamanın strippingi. Burada hepatoduodenal ligamanı görüyorsunuz. Hemen üzerinden periton kaldırılıp total olarak eksize ediliyor. Hemen altında koledok, hepatik arter ve portal ven var. O yüzden peritonu biraz daha böyle dikkatli eksize etmek gerekiyor.
Bunu geçiyorum. Bu diyafragma stripping'ini de göstereyim size. Ses geliyor mu oraya?
Onun sesi gelmiyor hocam.
Tamam. Şimdi burada diyafragmayı görüyorsunuz. Hemen sınırdan gidiyoruz. Şu periton, diyafragma peritonu. Bakın şurada gördüğümüz diyafragma kası. Hemen altında da şey var. Şu diyafragma peritonu. Burada tümörle dolu olduğu için birazcık yapışık ve zor disek oluyor. Şurada gördüğümüz karaciğer. Şurada gördüğümüz gene periton. Tüm diyafragma peritonunu çıkarmanız gerekebiliyor şayet tümörel infiltrasyon varsa. Bu orta noktaya geldiğimizde şu hemen orta noktaya geldik hemen. Burada santral tendon var. Burası biraz daha sıkıntılı. Dikkat etmezseniz hemen rüptür oluyor. Gene tam sınırdan şurada diyafragma kası, tümör çok yapışık, dens adezyonu var. Buradaki amaç geride tümör bırakmamak. Ne olursa olsun tüm tümörü eksi etmek. Siz peritonektomi yaptınız, geride tümör kalıyorsa o zaman o diyafragmayı rezek edip primer tamir etmeniz gerekiyor. Şu gene tümöral doku, şurada normal diyafragma kasını görüyorsunuz. Bunları hızlı geçeyim. Bu da şey sonrası, total peritonektomi sonrası derin inspirasyon yaptırarak diyafragmada bir şey olmadığını görüyoruz. Bu bubble test deniyor buna. Su dolduruyorsunuz, inspirasyon yaptırıyorsunuz. Diyafragmada kaçak olmadığını görüyorsunuz. İşlem, ameliyatınız bitiyor.
Diyafragma rezeksiyonu yaparsak nasıl oluyor? Onu da göstereyim size. Şimdi bakın şurada tümörel doku var. O yüzden şimdi diyafragmayı kesip eksize edip primer tamir edeceğiz. Eksizyon sonrası primer sütür ediliyor. Sonra bir nelaton sonda konulup gene bubble test yapılıyor. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.